Herkese selam. Moda tasarım dersinde öğrendiklerimi sizinle paylaşıyorum. Bugün cep dikiyoruz. yirmi buçuğa on üç buçuk santim olacak şekilde kumaşımızı kesiyoruz. Üstten iki kere iki buçuk santimlik bir kıvırma yapacağız. Yanlardan birer santimlik bir kıvırma yapacağız. Alttan ise iki santimlik bir kıvırma yapacağız. Alt kısmın üçgen durmasını istediğim için iki buçuk santimlik bir üçgen noktaları işaretledim. Buraya uyumlu bir şekilde de kesimimi yapıyorum. Üstü iki kere katlıyorum ve düz dikişle burayı sabitliyorum. Bunun sebebi cebin üst kısmının formunun daha güzel durmasını sağlamak. İşaretlediğim bir santimlik noktalardan cebi katlıyorum ve ana kumaşa iğneliyorum. Alt kısımlardan kestiğimiz üçgen parçalar sayesinde de alt kısımların katlaması daha rahat oluyor. Bu parçaları kesmediğimizde orada bir kumaş yığılması oluyor. O nedenle de katlamak gerçekten zor oluyor. Tüm katlamaları yaptıktan sonra gösterdiğim şekilde ana kumaşa cebimizi sabitlemek için çıma dikişi geçiyoruz. Ve cebimiz bu şekilde görünüyor. Ben bu yöntemi gerçekten çok beğendim. Gömleklerde falan oldukça kullanacağımı düşünüyorum. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Beğenip kaydetmeyi unutmayın.